Rüya Hanım, ne yapıyorsunuz?
Bütün merhaba arkadaşlar. Bu biraz tut yol yapılıyor da.
Merhaba.
Hı? Şimdi bu böyle olduğuna göre hangi ağacı istiyorsunuz arkadaşlar bize?
Ayı.
Ayı. Ayımız var tabii ki. Hayır. Bu burada.
Evet.
Oh. Oh. Biraz bu tarağı yapılıyordur. Siz de öyle gayet yapabilirsiniz. Ton renkli, çok renkli.
Çok mu zevkli?
Evet, hem vavilet almadı. Ama buralarında vavilet var.
Hı.
Ama azıcık vavilet var. Artık bu toray bastırılıyor. Batı ayıcı.
Bakalım. Hmm, çok güzel ayıcık yapmışsınız.
Ve şimdi böyle hangi renk istiyorsunuz? Hangi?
Beyaz.
Beyaz. Beyazımız var tabii ki de. Film istiyorsunuz.
Fil istiyoruz.
<laughs> Filmimiz var. Biraz da burada.
Bakalım. Hmm.
Oo. Oo. Bakın arkadaşlar. Bunlar torar aşırı bakın.
Evet.
Oo. Tabii fasulye yedim. Keşke çorbası yedim.
Keşkek çorbası yedin.
Evet. Yemek yedim. Boyuma bakın uzamış.
Hmm. Oo, gördük boyunuzu. Çok uzamış.
Yoğurt. Hop. Şimdi hayatımız var.
Hı.
Şimdi atımızı alıyoruz. Şöyle güzelce bastırdık. Böyle yapıyoruz. Şimdi arıyorum. Köşelerini tutarttım ben şimdi bunu.
Hı.
Bastırıyorum yavaş. Hafifçe bastırın.
Hafifçe bastırıyoruz.
Evet. Top bastırıyorsanız çoğuna bozulur.
Hı.
Ama ben hafif yapmayı, hafif yapmayı öğrendim.
Evet.
Hafif tutartıyorum bakın.
Bakalım. Şöyle filimizi.
Oo.
Oo, filimiz çok güzelmiş.
Film için şöyle bir minton yaptım. Min turu olsun bir film için. Oh. Bak. Turu.
Evet.
File, filenin turu vardı.
Evet.
Bu robot trenler.
Hı hı.
Şöyle azıcık sessiz mi olsanız ya?
Anladı. Daha yazmıyor robot trenler.
Tamam mı şimdi bay bay diyecek misiniz?
Bye bye.
Ama bize bakınız.
Bye bye. Çok heyecan.
Çok bağırıyorsunuz ya.